Selamlar. Son olarak Woodmart temasını kurmuştuk. Şimdi Woodmart temasında bir ana sayfayı nasıl oluşturuyoruz? Burada neler yapmamız gerekir? Hemen onu inceleyeceğiz. Öncelikle sayfalar kısmına geliyorum. Sonrasında burada bakın WooCommerce ile gelen hazır sayfalar vardı. Bunların dışında da ben direkt olarak bir sayfa oluşturacağım. Bunun ismini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben şimdilik ana sayfa olarak değiştiriyorum ve yayınla diyorum. Şimdi burada önemli noktalardan bir tanesi, bakın hemen geldim. Ayarlar kısmında okuma bölümüne burada sabit sayfa, yani giriş sayfası görüntülemesi seçeneğini direkt olarak oluşturmuş olduğum ana sayfa olarak seçmem gerekir. Çünkü WordPress'te varsayılan olarak bu son yazılarınız olarak gelir ve bu şekilde gözükür. Şimdi ben eğer ki ana sayfa olarak değiştirirsem bakın burada hem sidebar'ın hem de e, sayfa başlığının olduğu bir alan olarak yeni ana sayfa geldi. Hatta bu ana sayfaya ben bir şeyler eklediğimde hemen geldim bu kısma. Bir şeyler ekledim mesela, bu şekilde yazdım. Kaydet dediğimde ana sayfada yaptığım değişikliklerin artık giriş sayfası olduğunu ve burada düzenlemeler yapabileceğimi öğrenmiş oluyorum. Şimdi ana sayfayı oluştururken önemli noktalardan bir tanesi, ben burada bir sayfa başlığı ve yan tarafta bir sidebar istemiyorum. Bunu ne yapıyorduk? Hemen alt kısımda sayfanın ayarları vardı. Woodmart teması ile gelen ayarlar bu. Her temada bu yok. Bu şekilde ben page title kısmını gizli yapıyorum. Sidebar kısmını da yok olarak seçiyorum. Tabi burada footer'ı, mobil versiyonu, işte diğer seçenekleri, kategori menüsü gibi birçok seçeneği de var. Bunları da ne yapabiliriz? Düzenleyebiliriz. Şimdi sayfayı yenilediğimde bakın o iki alanda gitti. Sonrasında bu yazmış olduğum alanı siliyorum. Ve boş bir sayfa olarak şu anda bakın bu şekilde gelmiş oldu. Peki ben demolarda gördüğüm gibi bir ana sayfayı nasıl oluşturabilirim? Bunun için de Elementor ile düzenle diyorum. Sonrasında bakın burada ekleyebileceğim tüm alanları görebileceğim alan var. Hemen buradan e, şu alana geliyorum. Template'lerden bir tanesini seçtiğimde insert seçeneğiyle direkt olarak web siteme eklemiş olacak. Mesela örnek veriyorum. Ben e, buradan bir tane alan ekleyeyim hemen. Şu alana ekledim mesela. Bakın gördüğümüz gibi yani bizim eklerken ne görüyorsak aynısını fotoğrafı, yazısı, her şeyle direkt olarak web sitemize eklemiş oluyor. Ve, bu, ve bunu buradaki template'ler dışında direkt olarak biz de bir düzen oluşturabiliyoruz. Mesela iki sütunlu bir alan oluşturacağım diyelim. Buradan artı seçeneğini tıklayarak örnek veriyorum bir title buraya ekleyebilirim. Gördüğümüz gibi title'ı oluşturmuş oldum.
Veya sonrasında burada birçok seçenek var. Yani şurada gördüğünüz tüm seçenekleri aslında buradan artı ikonuyla seçe seçe kendileri bir tasarım oluşturmuş. Yani sizin için güzel, özel ne varsa onları bu şekilde ekleyebilirsiniz. Mesela buraya bir video eklemek istiyorum. Bu şekilde attım. Videom bir YouTube videosuysa mesela buradan seçip direkt olarak YouTube linkini yapıştırdığımda burada videomun yer aldığını da görebilirim. Bu şekilde de ana sayfayı oluşturma adımlarını ilerletebilirsiniz veya onun dışında örnek veriyorum. Biz ne yapmıştık? Woodmart temasına bakıyoruz. Örnek veriyorum bu demo. Ben bu demoyu komple oluşturmak istiyorum. Mesela buradakiler nedir? İşte burada yer alan e, seçenekler. Bunları da bulmak için tek tek artı ikonundan mesela ben bir tanesini biliyorum. Şöyle liste olarak yazdığımda bakın bu şekilde buraya alabilirim. Yani baktığınız zaman şu alan aslında direkt olarak bu şekilde eklenmiş. İşte başlığını değiştirirsiniz. Ee, seçenekler kısmından burada e, diğer ayarlarını yapabilirsiniz. İşte yazı fontunu değiştirebilirsiniz. Eklemiş olduğunuz alana böyle işte e, ikinci seçenek de var mesela. Burada işte belirli renklerde yazılar yazabilirsiniz. İşte mesela bu yeni olarak yazılmış. İlgi çekmek için bu şekilde yazabilirsiniz. Ve sonrasında da ürünler gelmiş. Mesela bizde ürünler hala hazırda var. Buradan mesela products diyerek ürünlerimizi de buraya ekleyebiliriz. Bakın bizde şu anda üç tane ürün varmış. Bu şekilde bunları da eklemiş olduk. Tabi bunların ana sayfa oluştururken ve o alanı değiştirirken yapacağımız değişikliklerle sınırlı bu video. Tabii ki sonrasında bu ürünü eklerken işte bu ürünün dizaynı, list ekledik bir tane mesela liste, onun dizaynı, işte görselleri değiştirme vesaire, bunların hepsini tek tek ekstra videolarla desteklemeye çalışacağım. Şimdilik ana sayfa oluşturma ve bu ana sayfayı yayınlama konusunda sitemize giriş yapıldığında işte okuma ayarlarından ana sayfayı seçmemiz gerektiğinden bahsetmiş olduk. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere.